Değiştirmek zorundayız çünkü İzmir'e yaklaşım mesafesinde bir takım yüksek yüksek seviyelerine çıkıp oralarda uçaklara kafa atıyorlar filan. Yani F-16, yani pilot yaptığı anonsta adamın biri demedi, Mazhar'ın biri diyor. Yönleriyle incelenmedikçe, içinde yer alan almayan, kenarında duran, o gece bir yerlerde izlenen insanlar tek tek sorgulanıp ve bağlanmaya başladık. Özellikle de muhalefet partileri ikinci yüzyılın tam eşiğinde olduğumuz, yani 2000'e hazırlanıyorlar. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti açısından her anlamda, her sektörde ama özellikle de
girip o altyapıyı kurmak gerekiyor. Ve efendim 15 Temmuz hain darbe girişimi olmadı.
Söz vermek istiyorum. İsterseniz ilk önce akademisyen, yazar değerli Elfin Tataroğlu diye.
Çok mutluyuz sizlerle birlikte olmaktan. Ayrıca benim için gerekiyor. Yoksa sonrasında mücadele ediyor.
Alıyoruz. Ben kendi hesabıma çok sık duyuyorum bu.
Tekrar etmek ya da onu söylemek, evet bu dönemin medyası bu.
Din, diyanet ve cami cemaati üzerinden halka ulaşma.
Önümüzdeki dönemin müstakbel iktidarına ya da iktidara talip olanlara da biraz bir ev ödevleri listesi çıkardı. Yani
ya da başka güçlerden almaz, almamalı. Eğer öyle olursa zaten gerçekten uzaklaşmış olur.
Şimdi ama o Balzac'a geri dönersem, Balzac meselesinde şunu söylüyor. Her millet anlatımı sıra
Kimse söyleyemiyordu. Cemaatin C'sini söyleyemiyordu. Korkuyordu. Hani
Bunun bir ayağı olarak basın özgürlüğünü, benim şahsımın adına özgürlüğü ortadan kaldıranın kim olduğunu ben biliyorum. Şunu düşünün, bir an düşünün. Ben ara ara düşünüyorum.
İşgal etmiştir. Sonra gitmiş saldırmıştır. Saldırdığı yer sonunu getirmiş.
Selamlar herkese, iyi akşamlar. İyi ki buradasınız hepiniz. Siz değerli konuklarımız, hoş geldiniz Seferihisar'a tekrar. Bizlerle olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bu akşam çok farklı bir şekilde aydınlandık. Sevgili vekilim, ayrıca siz de hoş geldiniz hep beraber. Bu akşam ayrı bir şekilde işte gelecek olan yeni nesil, yeni basının ikinci yüzyılını konuştuk. Burada hep beraber tartıştık. Ben konuşmalarından dolayı, bize sundukları fikirlerinden dolayı herkese çok çok teşekkür ederim. Burada emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Ben bir iki kelime sadece şunu söylemek istiyorum. Biliyorum vakit çok geçti. İnanın bu Gazeteciler, gerçek manadaki gazeteciler çok bedel ödediler. Kimi işinden oldu, kimi aşından oldu, kimi hayatından oldu. Birçok bedeller ödediler. Ama biliyorlardı ki, inanıyorlardı ki bir tek şey için bu insanların gerçekten bilgilenmeye, gerçek bilgilere ihtiyacı olduğuna inanıyorlardı ve onun için çalıştılar ve gerçek demokrasiye inandıkları için çalıştılar hepsi. Evet, Seferihisar'da bir demokrasi ateşi yaktık bu akşam. Demokrasi ateşini Seferihisar'dan yaktık. Umuyorum ki bu ateş tüm Türkiye'ye umut olur, ışık olur. Hep beraber bu ışığın neticesini Seferihisar'dan tüm Türkiye'de alırız. Ben herkese tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bu Temmuz akşamında bizleri yalnız bırakmadığınız için.